Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine yeşim ruhlarını tekrardan çekiyor olacağım. Ama bu sefer silahlarla ilgili değil, direkt yeşim ruhlarının ta kendisiyle çekiyor olacağız. Part part geliyor olacak. Hepsini tek tek çekiyor olacağım. Maalesef uzun bir seri. Bununla ilgili oynatma listesi oluşturacağım. Yeşim ruhları ile ilgili sadece ve bu oynatma listesine tıklayarak hangi yeşim ruhunu bulmak istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ya da kanalıma gelip sağ tarafta biliyorsunuz imleç var hakkımını hemen kısmının yanında. Oraya tıklayarak hangi yeşim ruhunu aratmak istiyorsanız aratıp bulabilirsiniz. Oluyor olacaksınız tabii ki. İlk öncelikle bizim yeni gelen silahımıza ait bulut dokumacısı var. Bu silahımızın ismi de biliyorsunuzdur yumruk bıçakları ve ilk öncelikle dediğim gibi yakın dövüşlerden başlıyor olacağız. Ondan sonra da uzun mesafeli ve özel yeşim ruhları olarak ayırdım bu listeyi. İlk öncelikle dediğim gibi bu yeşim ruhundan başlıyor olacağız ve sonra yakın dövüşte ikinci sırada hangi yeşim ruhu varsa onu devam ediyor olacağım. Maalesef bu kararı almamın nedeni, silahlara göre çekmememin nedeni sürekli bir yeşim ruhu değişiyor ve sürekli iki yeşim ruhunu birleştiriyor oyun. Sürekli bir değişme olduğu için en azından değişen yeşim ruhları neyse ona göre tek tek düzeltiriz. İşte bak bu değişti, buna göre artık yeni güncellemede bu yeşim ruhları diye güncel listeden takip ediyor olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Değiştiği zaman da tarihiyle beraber sizlere yazıyor olacağım bunları. Dediğim gibi sizlerden sadece kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz de lütfen bir tane beğeni atmanızı rica ediyorum. Şimdi direkt geçelim. İlk öncelikle bu yeşim ruhumuz sol vuruşumuzun 3. şarjı, yani birinci tınlama, ikinci tınlama ve üçüncü tınlamada bir tınlamalar var. Buradaki vuruşumuzu değiştiriyor. Düşmanımızı kendimize doğru çekiyor ve ileri doğru bir rüzgar fırlatıyor ve yine hasar veriyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi kendisi de isterseniz basılı tutup hiç bırakmadan kendisini de direkt aktif hale getirebilirsiniz ya da 3. tınlamada bırakabilirsiniz. Ya da bu şekilde birinci tınlamada bırakırsanız bu şekilde vurur arkadaşlar. Yani bu yeşim ruhunun özelliğini kullanmazsınız. Bilginiz olsun. Bekletmeniz lazım. Üçüncü tınlamayı duymanız lazım. Gördüğünüz gibi ikinci tınlamada da yapmıyor bunu. 1, 3. Gördüğünüz gibi üçüncü tınlamada direkt yeşim ruhumuz aktif hale geliyor. Yani bu silahda gölge biliyorsunuz kayarak da kullanabilirsiniz. Basılı tutarken shift'e bastığınız an ileri giderken hemen şeyi çekeceksiniz elinizi mouse'dan ve direkt zaten atağı yapıyor.
Bu şekilde gördüğünüz gibi ileri atılabiliyorsunuz ve düşmana karşı kullanabiliyorsunuz. Bu da ekstra bilgi sizlere. Bunda yani düşman sizlere arkasına geçmeye çalışırsınız ya da geriye ya da sağa sola çekilirsiniz. O anda sizlere vurmaya kalkar. Sizler geri çekilip ya da sağa sola kaçarak hem adamı dodge'layıp hem de adama vurabilirsiniz. Bu silahın bütün vuruşlarında öyle. Yani tek yeşim ruhuyla ilgili değil bu. Onu bilgisini vermiş olayım. Yeşim ruhundan kaynaklı olan bir vuruş değil bu. Gölge ile yana kayarak gitmenizden bahsediyorum. Yani bu şekilde kayarak şarjlı bir şekilde vurabilirsiniz düşmana. Yani düşmanından kaçıp vurabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen dediğim gibi beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi bu yeşim ruhlarına özel bir oynatma listesi geliyor olacak. Bugün itibariyle başlıyor ve her gün bir video geliyor olacak arkadaşlar. Onun bilgisini vermiş olayım. Teşekkür ediyorum şimdiden.